Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
kelime oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar, biz takımız ama farklı yerlere ışınlanacağız ve amacımız harfleri bulmak.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Ve bakalım çukurun içine de bakalım. Belki koymuşlar. Yok. Bakalım şu koltuğun arkasında. Yokmuş. Em, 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 em. Evet arkadaşlar, bulduk. Bir tane harf.
Arkadaşlar, çok heyecanlı. Şimdi harf bulmaya şey yapacağım. Evet. Burada yok. Yok, yok. Evet. Arkadaşlar, E harfini buldum. Bir.
Hop. Evet arkadaşlar, buluyoruz. Burada yok. Şurada olabilir, yok. Anam. Burada da yok. Tek top var. Şuranın altı. Yok. Burada da yok. Ya nerededir? Evet arkadaşlar, bulduk.
Arkadaşlar, bulmaya devam ediyoruz. Buralara baktım diye burasına bakmayacağım. Aha arkadaşlar, R harfini buldum. Bir.
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Orada. Yok, burada da. Ah ah. Nerede ki? Şurada mı yok? Bakalım şurada mı? Evet arkadaşlar, bulduk.
Bulmaya devam ediyoruz. Şimdi bu koltukta saklanacak şuralar var. Bakıyorum. Elimi sokuyorum. Bir şey gelmiyor. Şu koltuğa da bakacağım. Nerede? Aha. Arkadaşlar, buldum. Demin galiba hiç dikkat etmemiş. İçine girmiş. D harfini buldum.
Bir. Evet arkadaşlar, heyecanlıyım. Bir bakalım. Aman, bunun içinde bir şey yok. Bu ne be? Tövbe yarabbi. İçinde bir şey var. Yok. Nerede bakalım arkadaş? Yok. Hiçbir yerde yok arkadaş. Ne yapacağım? Yok yok. Şuraya da bakalım. Yok arkadaşlar, şuraya. Evet arkadaşlar, bulduk.
Evet, nerededir? Şuralara bakmak istiyorum. Buralara hep baktım ama ya. Televizyon arkasında falan olabilir.
Burada baktım.
Hayır, bana yok.
Yok. Arkadaşlar, V harfini buldum.
Bir.
Elis dur. Evet arkadaşlar, harflerimiz bunlardandı. Siz de bizimle bulmaya çalışın. Bu ne? D. D. Mi. Demirev. Demirev. Demir acaba doğru mu? Ben, Demir ben. Bu ne ya arkadaşlar? Çok zor. Evet. Çok zor arkadaşlar, bulamıyorum.
Bir.
Bulamadım ya. Acaba M ile mi başlıyordu? Dur. Bir dakika. Olur mu aklımdaki? Olmuyor. Nerede acaba başlıyor? Mer. Aha, aklımdaki mi? Vallahi merdiven. Arkadaşlar buldum. Doğru bildim. Yuhuu.
Bir.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.